Bugün e, sizin için topladığımız kaynakları şöyle bir açıp bakıyoruz. Konumuz kişisel hayatı anlatan metinler ve bir de gazete etrafında şekillenen türler. Yani biyografi, otobiyografi, mülakat ve röportaj. Bunların kökenleri, nasıl evrildikleri, hani edebiyatımızda ve dünyada nasıl yer buldukları üzerine konuşacağız biraz. Hazırsanız başlayalım diyorum.
Evet, başlayalım. Bu dört tür de aslında hem bireyi hem de e, toplumu anlamamız için bize farklı kapılar açıyor, öyle değil mi? Kaynaklara baktığımızda biyografi ve otobiyografi daha çok kişisel tarihe, hani derine iniyor. Mülakat ve röportaj ise daha güncel, genellikle gazete, dergi gibi mecralarda karşımıza çıkıyor. İşte bilgi verme, kamuoyunu aydınlatma gibi işlevleri var. Şimdi isterseniz bu türlerin özelliklerine, zaman içindeki değişimlerine biraz daha yakından bakalım. Ne dersiniz?
Harika olur. Biyografiyle başlayalım o zaman. Hani tanınmış bir kişinin hayatını anlatırken nesnellik çok önemli deniyor kaynaklarda. Belgelere dayanmak esas, değil mi? Bir de şeyi merak ediyorum. Divan edebiyatındaki tezkire geleneği. Hani şairlerin hayatları falan anlatılırdı ya, o modern biyografinin bir nevi atası sayılabilir mi? Hatta nekroloji, monografi gibi alt türlerden de bahsediliyor.
Evet evet çok doğru bir nokta. Tezkireler kesinlikle bugünkü biyografilerin divan edebiyatındaki karşılığı gibi. Yani bir öncül form olarak düşünülebilir. Kaynaklarımız da zaten ilk biyografik eser olarak Feridüddin Attar çevirisi Tezkiretül Evliya'yı gösteriyor, bu önemli. Şair tezkireleri var sonra. Alişir Nevai'nin Mecalisün Nefaisi bu alanda ilk. Anadolu'da da Sehi Bey'in Heşt Behişti var. Bunlar ilk örnekler. Tabii modern anlamda biyografi biraz daha batı etkisiyle gelişiyor bizde. Dünya edebiyatında Plutarkos'un hayatları var mesela. O bir temel taşı. Bizde de e, Şevket Süreyya Aydemir'in Tek Adamı mesela. Çok bilinen bir örnek. Veya Oğuz Atay'ın Bir Bilim Adamının romanı. Orada hem roman var hem biyografi. Çok katmanlı yani.
Anladım. Biyografide başkasının hayatına bakıyoruz, otobiyografide ise yazar kendi hayatını anlatıyor. Ee, burada nesnellik işi biraz daha zorlaşıyor sanki. Yani birinci tekil şahıs anlatınca insan kendine ne kadar dışarıdan bakabilir ki?
Tabii ister istemez bir öznellik giriyor işin içine, kaçınılmaz bu. Kaynaklar da buna işaret ediyor zaten. Anlatıcı kendi deneyimlerini, kendi hislerini öne çıkarıyor. Ama iyi bir otobiyografide de hedef yine de gerçeklere olabildiğince bağlı kalmak. Yani yazarın kendi dönemini, kendi düşünce dünyasını, başarılarını, belki başarısızlıklarını kendi gözünden anlamak için çok değerli kaynaklar bunlar. Ama okurken şunu sormak lazım tabii. Yazar kendine karşı ne kadar dürüst olabilmiş?
Doğru, o sorgulama önemli.
Peki, hayat hikayelerini bir kenara bırakıp doğrudan sormaya gelirsek. Mülakat, o nasıl bir tür? Genellikle tanınmış kişilerle soru cevap şeklinde ilerliyor, değil mi? Kaynaklara göre nelere dikkat etmek lazım iyi bir mülakat için?
Kaynaklar diyor ki, bir kere iyi bir hazırlık şart. Kime gideceksin, ne soracaksın, bunları bilmen lazım. Görüşme sırasında konuya hakim olmak, saygılı olmak önemli. Ve tabii konuşulanların dışına pek çıkmamak gerekiyor. Soruların net olması da mühim. Bizde özellikle Cumhuriyet'ten sonra gazete ve dergicilik geliştikçe yaygınlaşmış. Ruşen Eşref Unaydın mesela, kaynaklarda adı sıkça geçiyor. Mustafa Kemal'le yaptığı o meşhur görüşme ve diyorlar ki eseri bizdeki ilk sağlam örneklerden sayılıyor. Hatta ilginç bir detay, Ziya Paşa'nın rüyası bile bazı kaynaklarda biçim olarak mülakata benzetiliyor.
Hmm, ilginçmiş. Mülakat daha çok soru cevap dedik. Röportaj ise sanki biraz daha geniş bir çerçeve çiziyor, değil mi? Sadece konuşulanlar değil, yazarın kendi gözlemleri, araştırması, hatta yorumları da metne dahil oluyor. Bu da onu daha edebi bir türe mi yaklaştırıyor?
Aynen öyle, tam olarak öyle. Röportaj, yirminci yüzyıl gazeteciliğinin bir ürünü ve evet, mülakattan çok daha kapsamlı. İncelenen kaynaklar da bunu vurguluyor. Yazar konuyu iyice bir araştırıyor, farklı insanlarla konuşuyor, belgeler buluyor, sonra tüm bunları kendi gözlemleri ve üslubuyla birleştirip sunuyor. Fotoğraflarla desteklenmesi de çok yaygın, görsel bir tarafı da var yani. Türkiye'de özellikle bin dokuz yüz altmışlardan sonra toplumsal konuları anlatmada çok kullanılmış. Mesela Yaşar Kemal, onun gezi röportajları, Çukurova Yana Yana, Bu Diyar Baştan Başa gibi eserleri. Falih Rıfkı Atay da önemli bir isim. Bunlar güçlü örnekler. Mülakattan temel farkı ne derseniz, işte yazarın kişisel yorumu, üslubu daha belirgin, konu çok daha derinlemesine işleniyor, daha edebi bir dil kullanılabiliyor.
Anlıyorum. Yani özetlersek tezkirelerden başlayıp modern biyografilere, oradan soru cevaplı mülakatlara ve derinlemesine röportajlara uzanan epey geniş bir yelpaze var aslında. Bir hayatı veya bir konuyu anlatmanın ne kadar farklı yolu olabileceğini görüyoruz. Peki bütün bunlar bize ne anlatıyor aslında? Geçmişi ve bugünü nasıl kaydettiğimizi, nasıl anlamlandırdığımızı gösteriyor galiba.
Kesinlikle. Ve tam da bu noktada size şöyle bir düşünme sorusu bırakalım isterseniz. Şimdi bir insanın hayatını ya da bir olayı anlatan metinlerde, ister biyografi olsun, ister otobiyografi, hatta gerçeği yansıtması beklenen mülakat ya da röportaj olsun, anlatının ne kadar kolay şekillendirilebildiğini düşünelim. Yani yazarın ya da konuşanın bakış açısı ne kadar baskın olabiliyor, değil mi? Hal böyleyken okuduğunuz veya dinlediğiniz herhangi bir anlatıya, kaynağı ne olursa olsun, ne kadar eleştirel bir gözle yaklaşmak gerekir sizce? Bu da üzerinde düşünmeye değer bir konu bence.